Bu videomuzda sizlere Çanakkale'de yaşanmış tüylerimizi diken diken edecek olan bir olayı anlatacağız. Çanakkale'de Kocadere köyünde büyük bir sargı yeri kurulur. Kimi Erzurumlu, kimi Bosnalı, kimi Adanalı, kimi Gürünlü, kimi Halepli çok sayıda yaralı getiriliyor. Yaralılardan biri Çanakkale Lapseki'nin Beybaş köyündendir ve yarası oldukça ağırdır. Zor nefes alıp vermektedir. Alçalıp yükselen göğsünü biraz daha tutabilmek için komutanın elbisesine yapışır. Nefes alıp vermesi oldukça zorlaşır ama tane tane kelimeler dökülür dudaklarından. Ölme ihtimalim çok fazla. Ben bir pusula yazdım. Arkadaşıma ulaştırın. Tekrar derin nefes alıp defalarca yutkunur. Ben köylüm Lapsekili İbrahim Onbaşı'dan bir mecit borç almıştım. Kendisini göremedim. Belki ölürüm. Ölürsem söyleyin. Hakkını helal etsin bana. Komutan, sen merak etme evladım der. Kanıyla kırmızıya boyanmış alnını eliyle okşar. Ve az sonra komutanının kollarında şehit olur. Ve son sözü de söyleyin hakkını helal etsin olur. Aradan fazla zaman geçmez. Oraya sürekli yaralılar getiriliyordur. Bunlardan çoğu daha sargı yerine ulaştırılamadan şehit düşüyor. Şehitlerin üzerinden çıkan eşyalar, künyeler komutana ulaştırılıyor. İşte yine bir künye ve yine bir pusula. Komutan gözyaşlarını silmeye daha fırsat bulamamıştır. Pusulayı açar. Hıçkırarak okur ve olduğu yere yığılır kalır. Ellerini yüzüne kapatır. Ne titremesine ne de gözyaşlarına engel olamaz. Ben Beybaş köyünden arkadaşım Halil'e bir mecit borç vermiştim. Kendisi beni göremedi. Biraz sonra taarruza kalkacağız. Belki ben dönemem. Arkadaşıma söyleyin. Ben hakkımı helal ettim yazıyordur.